Düdükle de 90 dakika başlayacak. Çalan düdük 90 dakika başlıyor. BRT Spor Servisi olarak her iki takıma da başarılar diliyoruz. Dakika 4, 0-0'lık eşitlik. Barineko yaptı ortasını. Yusuf Beyazi karşıladı. Ahmetcan'la atak devam ediyor. Bir kez daha Barineko yaptı ortasını. Cerasa Esison'a bir kafa, top ağlarda ama bayrak kalktı.
Vuruşunu yaptı. Kafayla karşılamaya çalıştı savunma. Atak devam ediyor. Abbas şut pozisyonu, vuruş top üstten dışarıda ama temas var diyor Serkan Durmaz. Ve bir köşe vuruşu daha.
İşaret verildi. Ahmetcan topun üzerine doğru geliyor. Ceza sahasına doğru yaptı ortasını, kafalardan seken top. Son anda Doğuhan'a yapılan hareketi faul olarak değerlendiriyor. Sağ tarafta Burak ceza sahasına baktı, yaptı ortasını. Erdinç karşıladı. Burak'la atak devam edecek Mormenekşe atak. Ceza sahası yaptı ortası. Ters bir kafa vuruş dışarıya gidiyor.
Yusuf Beyaz'ın önünde kaldı. Uzun gönderdi Yusuf. David'in olduğu noktaya. David Serkan. Serkan, David, David, David topla birlikte hareket. David ve topu ağlarda gol!
Sonay'ın olduğu noktaya Barineko tek top. Sherman kaleye baktı. Şimdi içeriye yaptı ortasını. Esin Sonay bir kafa, kaleci Doğuhan.
Ceza alanına girmeye çalışıyor. Şimdi sol ayağını aldı. Kaleye doğru ortası ama direkt kaleye Doğuhan topu kontrol etmeyi başardı. Barineko'da kaldı top. Barineko şut pozisyonu. Sonrası Sherman. Sherman gol pozisyonunda son anda müdahale Mehmet Sakallı'dan. Topla birlikte hareketi Sami Yahat yerde kaldı. Faul. Erdinç'in yaptığı harekete faul kararı ve bir de sarı kart. Erdinç maçın ikinci sarı kartı 38. dakikada yine Çetinkaya'dan Hasip'ten sonra kaptan Erdinç de sarı kart gören isim oldu.
Şimdi oyun yönü sol taraf, dakika 45. Ekrem ceza sahasına baktı. Yaptı ortasını. Elle kontrol. Penaltı beklentileri var, oynayın diyor maçın hakemi Serkan Durmaz. İtirazlar var, dakika 45. Ekrem'in ortasında Tunç elinin kapalı olduğunu belirtiyor. Sami Yahat itirazları sonrasında sarı kart görüyor. 45. dakikada sevgili futbol severler, 45 artı 3. dakika içerisindeyiz. Sherman, Yusuf Beyazlı mücadelesi. Sherman topu kurtardı. Sherman içeriye yaptı ortasını. Doğuhan'da kaldı top. Ve çalan düdük ilk 45 dakikayı Serkan Durmaz bitiriyor ve ilk 45 dakikanın sonucu Mormenekşe 0, GAÜ Çetinkaya 0 şeklinde tamamlandı.
Süratli değil, Sami de geçmiş yıllardaki gibi değil. Bu arada düdük çaldı. İkinci devrede başladı karşılaşmada. Yine ilk devrede gördüğümüz taktikle oynuyor. Şimdi bir arabası Esin Sonay kaleciyle karşı. Esin Sonay yerde kaldı, penaltı. Doğuhan'ın müdahalesi Esin Sonay'a penaltı. Savunmanın gerisinde Esin Sonay hareketlendi.
Bir anlamda savunma ilk hatasını da yapmış oldu Esin Sonay'ı o noktada boş bırakmakla. Şimdi düdüğünü çaldı. Esin Sonay. Esin Sonay vuruşunu yaptı ve top ağlarda gol. GAÜ Çetinkaya deplasmanda Mormenekşe karşısında penaltıdan Esin Sonay'ın ayağından bulduğu golle 1-0 öne geçiyor.
İçeriye gönderdi hatalı pas. Erdinç, ondan da hatalı pas. David ceza sahasına girdi. David son çizgi. Serkan, bir penaltı itirazı daha var. Oyun devam ediyor. Bir anda yardımcısına baktı. Oyunu devam ettirdi. 74. dakikada gelişen bir Çetinkaya atağı. Bu arada sahaya atılan Petişele var. Sherman ceza sahası içerisinde gol pozisyonu savunma karşılıyor. Atak devam edecek Ahmetcan'la. Ahmetcan içeride Esin top istiyor. Şimdi onun olduğu noktaya bayrak kalktı.
Serhan Armond'un önüne doğru Armond. Armond döndü, ortasını yaptı. Gol pozisyonu, vuruş, top yandan dışarıda. Emre Kuvvetlişahin şimdi ileriye. Enduga sekti. David Anna, David Anna topla birlikte hareketli. David Anna kaleciyle karşı karşıya. David Anna vurdu top. Kaleci Ufuk gole izin vermedi. Ayaklarıyla önlüyor.
Sağ taraftan gelmeye çalışıyor Armond. Son çizgi yapabilecek mi ortasını? Son çizgide topu kontrol etti. Armond içeriye. Barineko bir vuruş asfaltla dışarıya gidiyor. Yine Fevzi kayarak müdahale arkadan sert Ahmetcan sarı kart görecek. 89. dakikada Ahmetcan da sarı kart gören futbolcular listesine dahil oluyor. Barineko ceza sahasında Doğukan da kalesinden çıktı. Barineko kaleciden sıyrıldı. Barineko kale boş. Barineko gole gidiyor. Barineko şimdi Pavlos gol pozisyonu o noktada Mehmet Sakallı, atak devam ediyor ve dışarıya gidiyor. Taç atışını Yusuf kullandı. Fevzi Mor Menekşe'nin belki de son atağı olabilir. Mehmet Fuat içeriye. Armond Barineko indirdi. Ahmetcan için hızlı bir top olabilir mi? Evet, hızlı bir top, kontrol edemiyor. Bu pozisyon sonrasında topa vuruyor Ahmetcan'ın 89. dakikada kartı vardı. Kart beklentileri var ama oyun devam ediyor. İç kaleci Doğukan Gözler, maçın hakemi Serkan Durmaz'da dediğim anda Serkan Durmaz'ın çalan düdüğüyle 90 dakika tamamlanıyor.